Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni bir Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi onuncu bölüm analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Selahaddin Gabriel'in tuzağına düşmüş ve Gabriel ile Gregor tarafından ölümcül şekilde yaralanmıştı. Sultan Nureddin ise isyan bayrağını çeken kardeşi Nusrettin'i öldürüp devletin bölünme tehlikesinin önüne geçmişti. Sultan Nureddin Askalan'a yürümesinin önünde hiçbir engel kalmadığını düşünürken Selahaddin'in karargahının baskına uğradığı bilgisiyle Askalan fethini erteler. Karargaha gittiğinde ise hayatının şokuyla karşılaşır. Selahaddin ölmüştür. Başta Sultan Nureddin ve Eyüp ailesi olmak üzere herkes büyük bir keder içindedir. Bir anda Şam ahalisi büyük kahramanları Selahaddin için ağlarken diğer yanda Haçlıların zafer çığlıkları göğü yırtıyordur. En nihayetinde Selahaddin Askalan uğruna şehit olmuştur. Bu nedenle Sultan Nureddin bunca yıl evladı gibi büyüttüğü Selahaddin'in intikamını Askalan'ı fethederek alacaktır. Sultan Nureddin büyük bir hışımla fethe hazırlanırken Necmettin Eyüp'ün çat kapı gelmesiyle ikisinin de aklına büyük bir şüphe tohumu düşer. Selahaddin'in yaşıyor olma ihtimali dahi herkesi harekete geçirecektir. Sultan Nureddin ve Eyüp ailesi Haçlar ve Haşhaşilerin kurduğu ölümcül tuzağa düşecekler. Selahaddin'i bulmak için çıkılan yolda Zengileri topyekün yok etmek için büyük tuzaklar kuruldu. Selahaddin de büyük bir ihtimalle Dağın Efendisi Sinan'ın elinde. Dağın Efendisi Sinan, Selahaddin üzerinden büyük bir oyun tezgahladı. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.